Arkadaşlar ben Berat. Bugün sizinle birlikte uzun zamandır köyü merak ettiyseniz aslında köyde çok fazla görünüyor mu bilmiyorum ama
Hacı onu bir kes ya.
evet yolda bak ulan ben var ya burayı ben var ya sabah körü bir kalktım, manzaraya bak, böyle köyde manzara yok. Yani köyde manzara izleyen kişi ben. Aynen. Baksana oğlum. Ben buraya var ya ulan ben buraya varayım dedim, tamam mı? Bir vardım. O olan dardı yani, çok dardı. O işte. Evet. Sonunda eskiden anıları ben sprey yazan bendim. Sprey yazmıştım buralar eski. Eskiler bunu anılar bilir. Tabii ben bunu küçükken 14-15 yaşımda yazmıştım. O sırada ama çok uzun sürmüştü. Arka bahçeyi merak ediyorsanız çok da bir şey yok. Sadece eskiden burada tarla vardı. Yani ıspanak vardı. Şu anda artık bu yok. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Neyse arkadaşlar. Sizi merak ediyorsunuz göstereyim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır görüşemiyorduk çünkü gece internet sıkıntı olacak, o sıkıntı. Neyse. Videoda manzara keyfi de ben çok bayağı yorgunum. Neyse videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.